Evet. O bebek Türkan'ın yanında kalmayacak. Burada babasının evinde büyüyecek.
Anlıyorum sizi. Türkan Hanım hele bir doğum yapsın, o zaman bakacağız. Zor bir dava olacak. Bir ahlaksızlığı ya da ruh sağlığı sıkıntılı değilse hiçbir hakim çocuğu anneden ayırmaz.
İffetsiz bir anneden ayırır ama. Ha, neyse siz bununla ilgilenmeyin. Bana sadece böyle müspet çözümlerle gelin yeter.
Tamamdır Rüçhan Hanım. O zaman ben müsaadenizi isteyeyim. Adliyede davam var. Ha bu arada dün akşam üzeri şirkete iki polis memuru uğramış.
Ne münasebet? Neden?
Henüz ben de öğrenemedim sebebini. Ama karakola uğrayıp ifade vermeniz gerekecek.
Acaba bu şey mi? Aa, Özer Bey'e zarar veren adamla mı ilgili? Neydi adı? Battal.
Hoş geldiniz Okan Bey.
Hoş bulduk.
Hayırdır Rüçhan böyle sabah sabah?
Aa, ya önemli bir şey değil. Ya polisler hala senin davanla ilgili soruşturma yapıyormuş da Okan Bey onunla ilgili bilgi verdi bana. Hem zaten benim öyle bir adamla nasıl bir bilgim olabilir ki?
Tabii canım. Yani Rüçhan Hanım'ın öyle bir adamla ne ilgisi olabilir ki?
Ha.
Ah, hiç merak etme sen hayatım. Sakin ol. Ne gerekiyorsa gider birlikte yaparız.
Ne bunlar?
Erzaktır, ihtiyaçtır. Sen benim elimden almazsın diye kapıya bırakıp gidiyordum.
Doğru almam. Bunları almadığım gibi bunları da almam. Benim senin sadakana ve acımana ihtiyacım yok oğlum. Her insan evinin eksiğini bilir. Sen en iyisi bunları al, ihtiyacı olanlara götür.
Anne, bak yapma böyle. Gel tamam de şu işe. Gelelim usulünce Derya ile senin elini öpelim. Rızanı alalım. Heh? Ama böyle dargınlık olmasın aramızda artık.
Asla. Rüçhan'ın maşası olmuşsun sen.
Anne.
O kız için de vazgeçtin annenden. Ezdin geçtin beni. Oğlum hiç mi vicdan yok sende? Bak üzüntüden hasta oluyorum. Başıma ağrılar giriyor.
Öleyim de kurtul o zaman.
Öyle deme.
Oğlum, benim sözlerimi vicdanına siper etme. Senin savaşın benimle değil, buranla. Sen düşmanını en yakınında aramayı seçtin. Ama şunu bil ki benim senin annen olarak tek vazifem, saptığın tüm yanlış yollardan bedeli ne olursa olsun seni çekip almak. Beni anla. Lütfen aç gözünü. İkiniz de Rüçhan'ın elinde oyuncak olup savrulacaksınız. Oğlum seni kandırmışlar, avuçlarının içine almışlar. Yarın öbür gün canın yandığında annem çok haklıymış diyeceksin.
Ya sen de beddua mı ediyorsun, nasihat mı veriyorsun belli değil. Sürekli başkalarını suçlayarak kendini haklı çıkarma peşindesin anne. Sen istiyorsun ki ben de senin gibi mutsuz olayım. Ben de senin gibi çaresizce sürünüp gideyim burada ama öyle bir dünya yok. Ben Derya ile bir dünya kuracağım. Ha sen diyorsan ki ben o dünyanın içinde yokum. Ona da eyvallah.
Son sözüm bu mu Mustafa? İyi. Git. Hadi git. Git Rüçhan'ın kuklası ol. Bana arkanı dönme Mustafa. Bana arkanı dönme. Mustafa. Mustafa.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.